Merhabalar. Sizlere bugün bilgisayar hızlandırma yöntemini göstereceğim. Buradaki gördüğünüz klasörler şeklinde ben linke bırak, açıklamada linke bıraktım, oradan indirebilirsiniz. Oradan P C hızlandırma gerekenler bölümüne gelin. Regedit performans ayarlarına gelin. Buradaki tam ekran çözümü bölümüne gelip evet deyin. Oyun optimizasyonu evet. D V R ikiyi kapatma evet. D V R bir kapatma evet. Düşük orta bilgisayarlar evet. Bilgisayar gecikme iyileştirme. Bunlar bilgisayarınızı hızlandırmaya yarayacak şeylerdir. Regedit ayarlarıdır. Kayıt defteri düzenleyici yani. Eğer ayarları geri almak istiyorsanız buradan aynı şekilde tıklayarak geri alabilirsiniz. Ondan sonra ikinci aşama. Buradaki Set Anti-Poison programını çalıştırın. Size böyle olacaktır. Minimize diyerek açabilirsiniz. Optimal hale gelip apply deyip apply ve bunu aşağı indirip apply diyebilirsiniz. Hepsini blokluyor ve bunu arka planda çalıştırıp bırakın. Üçüncü aşama. Güç planı bölümüne gelin. Oradaki kodu kopyalayın. Buraya C M D yazın. Yani komut istemcisi. Yapıştırın ve Enter'a basın. Ben bastığım için olmayacak. Böyle bir şey olacak. Onu yaptıktan sonra buraya gelip güç seçeneklerine gelin ve nihai performans çıkacaktır. Bu yüksek performanstaysa nihai performansa getirin. Ondan sonra çıkın. Üçüncü aşama. Quick Setup, C P U Setup'ı kurun. Buradaki şeyi kurun. Ben de kurulu olduğu için direkt çalıştırayım. Ondan sonra size bu yüksek bir dakika yüksek performansta ya da dengeli de olabilir. Bunu nihai performansa getirin. Ondan sonra bunlar böyle olabilir size. Bunları yüze getirin hepsini ve apply deyin. Eğer bunları düşürürseniz buradaki çekirdekler sıralı halde dizilmiş çekirdekler dislike olur. Bu da sizin bilgisayarınızın performansını düşürmeye neden olur ve bozulur. Apply dedikten sonra çıkın. Sonra üçüncü konu keypad. Buraya gelin. Burada keypad kapatma şeyini sağ tıklayıp C M D yazıp gelin tekrardan ama yönetici olarak çalıştırın. Çalıştırdıktan sonra kodu yapıştırın. Bir dakika.
Böyle yapıp burada error dese bile onu dikkate almayın, kapatılmıştır. Açmak istiyorsanız da bu kodu yapıştırmanız gerekecektir. Sonra üçüncü şey. Buradan bu bilgisayarın bölümüne gelip yönet deyin. Yönet dedikten sonra karşınıza aygıt yöneticisi diye bir şey gelecektir. Ondan sonra sistem aygıtları bölümüne gelip yüksek duyarlılık olay süre ölçer H I P T'in İngilizce, ay, Türkçe karşılığıdır. Ondan sonra bunu gelip burada özellikler, bir dakika, size etkin olacaktır bu. Bunu buradan cihazı devre dışı olarak bırakın. Ondan sonra buradan işiniz bitti. Ve son olarak buraya gelip görev yöneticisini açın. Sonra başlangıç bölümüne gelin. Burada mesela kullanmadığınız şeyleri Discord bilgisayarım açılırken başlamasını istemiyorum. Başlamasını istemediğiniz programları devre dışı bırakın. Ondan sonra mesela ben bu açılmasını istiyorum oynadığım için etkinleştirildi diye yazıyor. Ve ondan sonra işimiz bitmiştir arkadaşlar. Bir sorun varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi günler.